Yanımda.
Esra Hanım size gelelim. Evet, siz kaç beden kot giyiyorsunuz inşallah?
Merhabalar. Ben normalde kot pantolonu çok sevmiyorum.
Esra doğruyu söyle.
Madem Aydan'la bu kadar uğraşıyorsun, buyurun
Dürüst ben de bakacağım şimdi. Dur.
Kot e, pantolonu çok sevmiyorum.
efendim.
Daha çok kot etek tercih ediyorum.
O yüzden kotu söylememe gerek yok
Kız bununki de
Evet.
diyorsun.
dikilidir şimdi, beden yazmaz.
<laughs>
Yok, yazmıyor.
Yok yok, gerçekten hanımlarımız çok zarifler, çok
<laughs>
Ben reklam arasında soyunma odasına gideceğim.
hoşlar.
Hangi kameradayız? Esra'nın buraya giy- giyip geldiği şeyi getireceğim, böyle size bedenini göstereceğim.
Bununla geldim.
Size göstereceğim o bedeni.
<laughs> Bununla geldim.
Göstereceğim.
Gösterecek biraz sonra.
Kalitemi bozdurma bana.
<laughs>
Aman Allah'ım. Cennet mahallesindeyiz sanki.
Aman aman efendim. Sizin de gerçekten koşturmacanız yoğun. Pek çok anlamda müzik, tiyatro, sunuculuk.
Hı hı. Ya müziği öyle bir hobi olarak hobi olarak yapmıştım zamanda.
Evet, onu hep söylüyorsun ama denemişsin.
Ama sıkıldım onu <laughs> anlatmaktan.
Evet, yok onu hani nasıl, ne, ne yaptı, neden için demiyorum ama hani.
Normalde Müjdat Gezen tiyatro bölümünü bitirdim. Birçok tiyatrolarda rol aldım. İşte bir sürü kuşaklarda televizyon programları yaptım. Sabah programı, gece programı, işte ekonomi programı, sağlık programı vesaire.
Hmm.
E, şimdi Esra'nın yemek gününü yapıyorum. iki yüz küsür program oldu. Hafta içi her gün. Hatta şu anda herhalde o da yayınlanıyordur.
Ha, bant her tabii ki.
E, bant tabii. Çünkü yemek olduğu zaman biliyorsunuz ki biraz canlı olması çok zor.
Tabii canım.
İşte yemeğin pişmesi, hazırlanması vesaire. Tiyatromuz var. E, on ikisinde ve yirmi üçünde Haldun Dormen'de. E, Dur bir dakika diye.
Peki onun televizyon çekimleri kaç gününü alıyor?
iki ya da üç.
Tiyatroda o zaman yani hep çakışmıyor mu onların şey?
Çakışmıyor çünkü biz biraz şanslıyız. Ben çok çalıştım e, bundan bir ay önce. Haftada beş gün e, çektik. Şu an e, biraz tatil modundayım. Fazla fazla bant çektiğimiz için bazen stoklarsan daha iyi oluyor.
Ha, stoklar sağlam. Ha, bu ara rahat dönem yani.
Tiyatroda daha güzel vaktim kalıyor.
Hmm.
E, Haldun Dormen'de. Sonra altı Ekim'de de Ferdi Merter hocamızla bir oyunumuz var. E, o da Müjdat Gezen'de olacak.
Ha, ne güzel.
Hı hı.
Ne güzel. Ne kadar zamandır şimdi bu tiyatroyla mesela iç içe?
Bir, e, ha, bir aydır provalar yapıyoruz ama tiyatroyla işte Müjdat Gezen, Hoca, e, Gezen hocam beni teşvik etmişti. E, tiyatro bölümü mezunuyum, konservatuar. Hı hı.
Hmm, bak bunu altı çize yani söylemen lazım.
Evet.
Hani ben mesela bunu bilmiyordum senin konservatuvar.
Söyleme.
Hep nedense böyle hep güzel hanımlar hani konservatuvarı pek bağdaştırmak bilmeyiz. Hani senin de hep söylediğin bir şey var.
Evet.
Ben mankenlik yapmadım.
Hiç yapmadım.
Ama hep ben manken.
Her yerde diyorlar, aa işte e, mankenlik mi yaptınız falan diye.
Ha.
Yapmadım diyorum, hala yaptınız <laughs> diyorum.
Evet.
Bir gün artık yapacağım ama bir teklif geldi şimdi bir firmadan.
Ha bak yapacağım. O kadar söylediler yapayım diyorsun.
<laughs> e, bir e, Atiye de olacakmış, orada bir şey giyecekmiş. Hatta sen de bir gelinlik giyer misin dediler. Ben de düşünüyorum şimdi, olabilir.
Hocam öyle tek kıyafetlik hani bir hoş bir anı olur.
Tek kıyafet olabilir ama mankenlik yapmadım. Hı hı.
E olsun bak bir sürü iş yapmışsın, onu denememişsin, onu da denedim dersin bundan sonra en azından.
Tamam. <laughs>
Tamam en azından madem diyorlar boş ver bir hani bir tane <laughs> aynen öyle, senin için de güzel bir ana olmuş olur.
Yap gitsin. <laughs> Tamam, süpersin. Hı hı.
E, bundan öncesinde ilk mesela bakacak olursa aslında bir güzellik yarışmasından belki de hani ismini duyduğumuz için hani hep mankenlik yapmış oldum.
Hı hı.
Ne derse güzellik yarışmasına girenler de hep hani güzel fiziği düzgün diye mankenlik yaptığı düşünülür.
Evet.
Hani onunla da bir alakası olmuş olabilir.
Hı hı. Olabilir, evet.
Kaç yaşında yarışmaya girdin?
on sekizde yeni basmıştım.
Yeni basmış. Peki on sekize
Çıktım ama ailem izin vermedi ve ben beş altı sene toplam hiçbir sektörde bulunmadım. Hani bir iş yapmadım. Millet beni hala ne zannediyor biliyor musunuz?
bak yarışmaya niye izin vermediler?
iki bin ikiden iki bin on ikiye kadar sanki bu piyasada ben çalışmışım gibi. Hani insanlar öyle algılıyor. Halbuki ben üç buçuk hatta iki bin on ikinin sonunda tam dört senedir. İlk çünkü T R T ile başladım. Ekonomi programı yap, yapıyordum ben.
Hmm.
E, canlı yayın. Onunla başladım. Bu şekilde gelişti. Ama insanların hala kafasında sanki on yıldır bu sektörün içinde
Ve açıklıyorum. Krize sebep olan kadın işte Esra Sönmezer.
<laughs> gibi iş yaptığımı düşünüyorlar.
<laughs>
Halbuki dört yıldır bu sektörün içerisinde iş yapıyorum. Hani güzellik yarışmasından bu yana yapmıyorum.
Evet.
Hı hı.
Evet, gözleriniz de çok güzel Esra'cığım bu arada.
Çok teşekkür ederim. Çok mersi.
Çok güzel, çok çok maşallah.
<laughs> Gerçekten kızımız çok güzelmiş, evet.
<laughs> Sağ olun.
Güzel.
Teşekkür ederim.
Peki sonrasında yarışmadan sonra hani yarışmaya ailem izin vermedi diyorsun. Mesela o söylediği
E çünkü bir takım skandallar olmuştu. Ben tacımı atmıştım dünya dördüncüsü olduğumda.
ama ondan önce daha girmene izin vermemişler değil mi baştan?
Yok, ondan önce teşvik ettiler ama sonra babam o olaylardan dolayı çok kızdı.
Ha ettiler.
Hani bu e, spekülasyonlar, sansasyonlar falan yok dedi.
Ha. Peki öyle misindir?
Okuluna devam et.
Aslında siz belki de o yüzden bu kadar iyi anlaşıyorsunuz. O da çok hani hakkını arayan,
Ben de hakkımı arıyorum.
Hmm.
Hı?
hani böyle içine sindirmeyen, sindirmediği bir şey olduğu zaman en azından sesini yükseltebilen
Esra da öyle, evet.
Ben çok dobrayım çünkü asla yalan konuşamam.
karakterde.
Kesinlikle.
Yani yalan konuşma da hani mesela e, orada sen daha iyi bir dereceyi hak ediyordun da sen orada tavrını belli ettin.
Benim için önemli olan orada daha iyi bir dereceyi hak etmem ya da orada benim birinci olmam değil. Eğer orada bir haksızlık varsa yarışma organizasyonunda ben ona tepki koyarım. İstersen sondan birinci olayım. Benim için önemli değil. Ben oradaki şikeyi görüyorsam ben onu
Hmm.
Bir şey soracağım.
yani <laughs>
Sorayım mı ya?
Esra.
benden sonra da bir daha güzellik yarışması yapılamadı zaten.
Bilemedim.
Ha bence de <laughs>
<laughs>
Bir şey soracağım Esra.
yoksa Esra'yla
Oradaki şey neydi hakikaten? Hani.
O özel bana kalsın. Onu hiçbir zaman söylemeyeceğim.
Ha ama biliyorsun
şeyler olmuş.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
yani kesin. Kesin biliyorsun.
Tabii canım, kesin biliyorum.
Eminsin.
<laughs> Son kararım mı diyebiliriz sonra.
Bak emin misin Esra?
<laughs> Eminim tabii ki.
Peki o zaman sen de ileride kızın olursa yarışmaya sokmayacaksın, anlaşıldı.
Mm-mm.
O da hani ses yarışmasına girmeyin diyor.
Hayır, gerek yok, öyle bir şeye gerek yok, hayır. Ne ses yarışması ne güzel yarışması. Bence insanlar hiçbir yarışmaya girmesinler.
Bilimum yarışmalar insanı böyle
İşte
Ama
çıldırtabiliyor zaman.
yarışmalar.
istisna yarışmalar var. Bakın her güzellik yarışması o şekilde değil. Gerçekten bugün çok kaliteli, çok iyi yapılan güzellik yarışmaları var.
Hmm.
Özellikle Star T V'nin güzellik yarışmaları, Miss Turkey.
Miss Turkey.
Hani onu
Ama Miss Turkey çok eski bir yarışma, çok köklü bir yarışma Özcan Sandıkçıoğlu.
hani on bir iki tane var ama olmayanlar da var. Hani işte oluyor bazen.
Yani evet ama hani ne bileyim aslında hani genç kızı mesela sesi güzel olanlar için popstar çok böyle çok farklı kapılar açabilir gibi bir düşünceler var. O güzellik yarışması da öyle aslında. Mesela bakacak olursan ben de güzellik yarışmasına girdim ama ben dereceye giremedim ama bana o kadar güzel kapılar açtı ki hayatımda bambaşka yönlere ve işle ilgili hani ilerlemem konusunda çok yardımcı oldu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve hani illaki derece almak da şart değil aslında bir takım şeylerin olabilmesi için.
Şart değil. Ama bana da işte hiçbir kapı açmadı o yarışma. Hani o yüzden ya da ben belki açacaktı kapıları, ben değerlendirmedim.
Hmm.
Yani altı yıl e, piyasadan uzak kalarak ama ben bana bir kapı açmadı. Hı hı.
Evet ama sen mesela o yarışmaya girerken neydi e, ileride yapmak istediğin işler?
O an için kararsızdım. Yani öyle bir şey düşünmüyordum.
Hani hiçbir iş- iler
E, bakkala gider gibi hadi ben bir gideyim dedim o şekilde.
hani çünkü kimisi de güzellik yarışması bir basamak olarak kullanır.
Yok, o an öyle bir şey düşünmüyordum. Ha, şu an olsa şu kafayla düşünürüm. Ha, ben çok iyi bir oyuncu olacağım, sunucu olacağım, kendimi göstermeliyim derim ama o anki kafayla, o çocuklukla zaten normalde çok çocuk ruhluyum.
Peki dur bir şey anlamadığım bir şey oldu.
<laughs> Yani
Sen de kapı, kapı açmadı diyorsun yarışma bana.
yok, hayır.
Sonra peki sen kendin olarak neler yaptın da?
Kendi kendine işte E, azmettim, okulumu bitirdim. T R T ile başladım. O T R T bana, T R T bana birçok e, kapılar açtı.
Sonra unuttuk biz seni yarışmayla.
T R T'deki sunuculuğum bana birçok kapılar açtı.
Ha.
Oynadığım tiyatrolar kapılar açtı.
Ama illaki o tacını atman medyada yer aldı yani.
Diziler, diziler kapı açtı.
İnsanlar bir şekilde senin ismini hatırladı.
O bir yıl boyunca medyada yer aldı.
İlla hemen tamamen unutulmuş değilsindir mutlaka.
Evet.
Hani T R T ile de
Hı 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 hı.
Tabii.
çalışmaya başladığın zaman ama.
Hı hı. Ama ben unutturmaya çalıştım. Yine de kendim sıfırdan.
Ay siz ikiniz de o yarışmayı unutturmuşlar. İkiniz oradan bak kader birliği <laughs> iki daha buldum. Ben size daha kaç tane özellik bulacağım bakalım ortak yönleriniz diye. Yani sonrasında ama daha farklı mücadele içine girdi.
Hı hı.
Kendini başka yaptığı işlerle insanları kanıtlamak için.
Yani çünkü insanlar bana baktığında bu tacını atan kız demesinler diye çok mücadele ettim ve artık şu an demiyorlar. Bunu da burada son kere diyorum.
Aslında şöyle bir şey var. Ne kadar hani insan e, unutturmaya çalışsa da hani kapı açmadığını düşünse de kapı açıyor tabii ki.
<laughs> Evet.
Yani bence açıyor.
Yani yoksa ama şimdi
Vallahi bana hiç kapı açmadı.
Ama öyle deme ya.
Kesinlikle.
öyle değil bak.
Niçin? Bence
<laughs>
Şimdi sen belki bu yemek programını o dönem yaptıklarının meyvesiyle yapıyorsun.
de değil.
Ya da ben mesela bu albümü yapıyorum ama ben bu insanlarla şu anda çalışabiliyorsam o dönem yarışma sayesinde tanıştığım insanlardan dolayı.
Belki de evet. Tabii canım. Çünkü senin sesinin ne olduğunu, senin hayatta ne mücadele ettiğini, seni bir şekilde orada tanıdı insanlar.
Evet. Aynen öyle yani.
O her ne kadar o yarışmadaki unutulmuş
Aynen öyle.
Şimdi,
desen de seni biliyoruz biz Aydan
Mesela ben şimdi
şimdi şöyle bir şey.
Kaya olarak.
hani şunu söylemek istiyorum. Bir sürü insanla tanıştım. Yani bir sürü insanla o dönemde. Tanışmadığım insan kalmadı. Yani başbakanımızla bile tanıştım.
Hı.
İşte açılışta, bir televizyon açılışında. Şimdi böyle bir bu kadar insanla tanışınca sen ne kadar hani onu bir talihsizlik olarak da görsen <laughs> yarışmayı, hani evet benim için bir dezavantajdı da desen, kendi adıma bunu söylüyorum.
Ama inkar etmeyeceğin gerçekler var.
Ben hemen konuşmam lazım.
Ama kapı açıyor.
<laughs> Şimdi sana kapı açmış olabilir çünkü sen birileriyle tanışıp belki çevre yaptın. Ama ben güzellik yarışmasından bugüne hiç o sektörden görüştüğüm hiçbir insan yok. Sadece benim yaptığım şey düzenli bir medya planlaması, çalıştığım basın danışmanı.
Hayatım ben de çevre yapmadım. Ne çevresi?
Mesela şu an Sile beş televizyon programı yapıyor olabilirim. Birçok programlar yapmış olabilirim ama Selçuk Akay'la çalıştığım için bunlar gerçekleşmiştir.
Hayır, doğrudur. Ben şunu söylüyorum.
Hani bunun bir altyapısı vardır.
Biz şimdi Özlem'le de tanıştık ama Özlem'le mesela hiç bir daha ondan sonra ne sohbetimiz ne bir şeyimiz oldu mu?
Evet.
Olmadı. Hani bir telefonumuzu alıp verme durumumuz olmadı.
Evet.
Yani çevre dediğin zaman eğer biz Özlem'le şu an buradasın diye seni söylüyorum.
Hı hı.
Hani görüşmeye devam edersek, işte ne bileyim dışarıda da o arkadaşlığımız devam ederse o zaman çevre edinmiş olursun. Ama ben bu insanlarla dışarıda görüşmeye devam etmedim ya da o insanlar benimle görüşmeye devam etmedi.
Hı hı.
Ama göz aşinalığı oldu.
Evet, aynen.
Nedir? Mesela biz şimdi ilk defa karşılaşıyormuşuz gibi davranmıyoruz.
Aa, öyle gibi olmadık. Heh, evet, aynen. Dediğin gibi.
Aa, ne haber, nasılsın diyoruz. Yani demek istediğim o. Hani bir şekilde e, göz aşinalığıyla bile kapı açıyor aslında. Onu demek
Evet.
Şimdi hemen şu konuya girmek istiyorum.
istiyorum.
Yok, takıldı o. Heh.
Ben güzellik yarışmasına girdim ve çıktım. Ne davetlere gittim, ne kokteyllere gittim, ne göz aşinalığı olabilecek insanlarla bir arada bulun-
Tamam.
Ya basında çıkmadı mı bir sene?
bulunmadım. Çıkabilir.
E onu söylüyorum.
Onu diyor zaten.
Ben de gitmedim kokteyle bilmem
Onu onu
Ay
ne.
söylüyor.
Aa, anlatamıyorum
Allah'ım!
Yok kardeşim yok, ben bunu bir dakika ya.
galiba.
Ay
Altyazı geçin.
Şu ambulans gelmeden ben müdahale edeceğim.
çıldırıyorum şimdi.
Aa, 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 imdat. Aa, kardeş güzel bir şarkı söylesene canımın içi, hadi.
Ay vallahi Özlem sen araya gir.
Hadi.
Ay.
Canım ben burada söyleyeyim.
Ha.
Şurada.
Saçlarını at. Ayrıca da pantolon gerçekten seni hoş gösteriyor. Onu da kafaya takma.
Ya evet maşallah maşallah.
Şur, şurada, şurada.